Abla, arabanın motoru yandı.
Olay İstanbul Küçükçekmece Halkalı Zeynebiye Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Boğaziçi Elektrik Dağıtım AŞ'ye ait yeraltı elektrik kabloları bir anda patlayarak yanmaya başladı. Alevler park halinde bulunan bir otomobile de sıçradı. Otomobil alev alev yanmaya başladı. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını kısa sürede söndürdü. Yaşanan korku dolu anlar cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. BEDAŞ ekiplerinin 1,5 saat sonra geldiğini belirten esnaf Hanifi Çınar, "Dumanlar çıkıyordu. Aracın yanına geldim. Camı kırıp aracı kurtaracaktım, kurtaramadım. BEDAŞ hiç gelmedi. İlk önce itfaiye geldi. 1,5 saat sonra BEDAŞ geldi. Yeraltı kabloları aracı tutuşturdu. Burada da kalın bir kablo geçiyor ve yılda en az 10 sefer arıza veriyor. 4-5 sefer aynı şekilde elektrik kesintileri yaşıyoruz" dedi.
Bir baktım duman çıkıyor. Geldim aracın yanına, altta elektrik şase yapıyordu. Camı kırıp arabayı kurtaracaktım, kurtaramadım. Onun için elektrik alev alınca arabayı götürdü, daha yaklaşamadım. Geldi, BEDAŞ hiç gelmedi. İlk önce itfaiye geldi. İtfaiye söndürmeyince sonra da 1,5 saat sonra BEDAŞ geldi. Evet, yeraltı kabloları aracı tutuşturdu. Burada zaten kalın bir kablo geçiyor, arkadaşlar biliyor. Yılda en az 10 sefer şey yapıyor, arıza veriyor. O arızayı da bugüne denk geldi işte. Anladın mı? Bu yıl içinde 4-5 sefer aynı şekilde hep biz şahit olmuşuz bizzat. Elektrik kesintileri yaşıyoruz. 4-5 gün boyunca elektriklerimiz yok. O sıkıntılarla hep karşı karşıyayız. O gün de bugündü işte. Adama zarar verdiler, adam malını mahvettiler. Elektrik dolayısıyla aracı kurtaramadık. Yoksa aracı burada biz 100 tane esnafız. İlla ki birimiz bu aracı kurtarırdı. Elektrikte dolayı korkuda yaklaşamadık.